Hadi odak mıyız? Başlatıyorum. Başlıyor muyuz? Sarıyor oğlum. Harbi yapay zeka. Çok güzel olmuş o Google'ın şeyi.
marka ki hala o kadar fazla seviliyor ki izlenmeyen <laughs> yayınlarım tavan yaptı diyebiliriz. Peki zamanda korku oyunu deyip geçtik. Fakat
Ve bakın bu oyun gerçekten yayıncılığın starter pack'idir. YouTuber'lığın starter pack'idir. Bunu oynamayan yayıncı YouTuber harbiden yoktur bak. Ha, ilk yayına başlayan, YouTube'a başlayan kişilerin oynayacağı ilk beş altı oyundan biridir yani. Herkes oynuyor abi. Hele bir zamanlar yayına başlayan herkes ilk ilk iki üç oyunda direkt bu oyunu oynuyordu. Şu anda ne alemde bilmiyorum ama eskimiştir artık. Herkes de izlemiştir. Adalım videosu.
tüm olay neydi? Outlast'ın arkasındaki hikaye neydi? Çok iyi bir para kazandıkları için mi D L C'yi çıkardılar?
Hayır.
Hayır, hepsi bağlantılı. Ben Doğukan Adal ve iyi seyirler diliyorum.
Hadi bakalım.
Oyunumuzun geçtiği yer Colorado'daki Mount Massive Akıl Hastanesi. bin dokuz yüz kırk beş yılında açıldı. Nazi bilim adamları Amerika için gizlice çalışıyorlardı. Akıl Hastanesi bin dokuz yüz altmış yedi yılında resmi olarak halka duyuruldu. Fakat bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bilinmeyen bir hastanın üç çalışanı öldürmesiyle hastane faaliyetlerini devam ettiremiyor ve kapanıyor. Detayları bilinmeyen bu olayın ardından Amerikan hükümetinin ileri gelen gizli kuruluşlarından C I A akıl hastanesine girerek birçok belgeyi yok ediyor. Akıl hastanesi ise yıllar sonra Murkoff Corp tarafından satın alınıyor ve iki bin dokuz yılında deneylerine başlıyor. Bizim hikayemiz ise yıllardır bir şekilde işlerin yolunda gitmediği bu akıl hastanesine girmek ve ne olduğunu öğrenmek. Oyun iki ana kola ayrılıyor.
Hadi bakalım.
Biri ana oyun, ikincisi ise ek paketi.
Bu arada D L C ilk defa oynadım. Gerçekten D L C'si mükemmelmiş. Bu oyunun D L C'sinin puanı da çok yüksek olur. Bence harbiden yani nasıl D L C yapılması, yapılmalının da cevabı o oyun yani. Hem hikayeyi devam ettiriyor hem ayrı şeyler katıyor. Harbiden mükemmel yapmışlar.
Miles Upshur ve Waylon Park, iki farklı kişinin başından geçen olayları anlatacağım size. Hikayeyi daha iyi toparlayabilmek içinse Waylon Park'ın olduğu ek paketten başlıyorum. Waylon Park, Murkoff şirketinde morfojenik motorun yazılımından sorumlu. Bu projeye dahil çünkü insanları geliştirmek ve onları daha iyi yapabilmek için bir projede olduğunu sanarken akıl hastalarının zorla alındığı, onların akıl sağlığını daha da kötüleştirerek daha saldırgan, daha farklı bir kişiliğe büründürdüklerini görüyor ve buna bir dur demek istiyor.
Bu D L C.
Bunun için de bir iş arasındaysa laptopunu alıyor ve şirket ağına bağlanarak ana karakterimizin de olduğu gazetecilerden birçoğuna mail atıyor. Murkoff şirketi bir şeyler planlıyor ve buraya gelip araştırmanız lazım. Onları
Aha bak abi bu damat. O damat mı? Hayır lan.
Murkoff şirketi bağlanarak ana istiyor. Bu daha farklı bir kişiliğe büründürdüklerini görüyor ve buna bir dur demek istiyor.
Damat mı ya? Harbiden damat mı? Aa.
Bunun için de bir iş arasındaysa laptopunu alıyor ve şirket
Ben onu Billy sandım la.
ağına bağlanarak ana
Evet damat o, okey.
karakterimizin de olduğu gazetecilerden birçoğuna mail atıyor. Murkoff şirketi bir şeyler planlıyor ve buraya gelip araştırmanız lazım. Onlara ne yaptığını dünyaya açıklamanız lazım diye. Ve bu şekilde de oyunun ana karakteri olan Miles yola çıkıyor ve akıl hastanesinin yolunu tutuyor. Fakat Waylon Park bunu yaparken bir hata yapıyor. O da şirketin internetini kullanması ki bir akıl hastanesinde başka nerede internet bulabilirsin ki? Waylon Park patronunun onu deşifre etmesiyle ve yanında bir sürü iri yarma adamla gelmesiyle beraber dövülüyor ve zorla o kendi kurduğu, kendi yazılımını üstlendiği morfojenik programa sokuluyor. Bu
Hadi bakalım, buyur cenaze namazına.
programa girebilmek içinse belli başlı zihnimizin kontrolünü alan o görüntüleri, o imgeleri bize vermeye başlıyorlar.
Subliminal.
Fakat bir şeyler doğru gitmiyor. Evet, asıl olay da burada başlıyor. Sağımıza dönüyoruz ve yan hücrede birinin Walrider tarafından parçalandığını görüyoruz. Walrider görünüşünce bir hayaleti anımsatabilir ama oyun boyunca hiçbir şekilde bir duvardan geçmediğini, bir nesne içinden geçmediğini görüyoruz ki
Doğru lan. Harbiden geçmiyor bu arada ha. O asansör kapılarında falan hep bekliyor farkındaysanız.
o hayalet değil. Sadece hayalet gibi duran ama gözle göremediğimiz nanoteknoloji, zaten isminden nano on üzeri eksi dokuz, nanoteknolojiyi barındıran bir vücut, bir proje. Zaten Murkoff şirketinin ana ürünlerinden biri kendisi. Walrider öbür hücrede birini parçalamaya devam ederken zararsız bir akıl hastası tarafından hücremiz açılıyor ve o zaman etrafta kaçışmaya başlıyoruz. Walrider'dan kaçmak için odalarda saklanıyoruz. Başka akıl hastaları bize saldırmaya çalışıyor ama bu kan gölünün, o kaosun ortasında kalıyoruz. İnsanlar bir şekilde Murkoff çalışanlarını öldürüyor çünkü neden olmasın, onlara işkence yapıyorlar, onları
Bir de kafayı yersin abi, orada bildiğin adamların psikolojisi zaten bozuk, iyice psikolojisinin üzerine oynuyorlar. Deney yapıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar.
deliyken daha da deliliğe sürüklüyorlar. Ve bu durumda bizim de amacımız olabildiğince bilgiyi toplayıp oradan kaçmak. Çünkü eninde sonunda zaten bir çalışanız, birçok bilgimiz olabilir ama arka planda neyin döndüğünü biz de bilmiyoruz. İnanın cidden bilmiyoruz. Zaten bundan sonrası hikayeyle alakalı bir şey yok. Oyunun kendisini oluşturuyor. Zıplıyoruz, kaçıyoruz. Chris Walker'dan, damat Eddie Gloskin'den
Harbi o adam ha, harbi o adam.
ve Frank isimli yamyamdan. Birçok da önümüze bilincini yitirmiş akıl hastaları çıkıyor ve hepsinden kaçıyoruz. En sonunda ne yapıyoruz? Kapıya ulaşıyoruz ve tam orada patronumuz Jeremy bizi pusuya düşürüyor, bizi bıçaklıyor ve biz yaralanıyoruz. O sırada Walrider tekrar önümüze çıkıyor.
Şerefsiz it oğlu it.
Bizi öldürmeye çalışıyordu fakat bu sefer bizi kurtarıyor. Patronumuzu yukarı çıkarıyor ve onu havada bir balon gibi patlatıyor.
Walrider bizim burada bence iyi bir kişi olduğumuzu anlıyor artık. Diyor ki ha, bu adam kurtarmaya geliyor bizi, yardım edin diyor.
Bizi o yüzden kurtarıyor derken aslında o biziz. Sıçtım sıvadım, doğru, bu biziz. İlk saldıran Walrider bizi öldürüyordu, bu biziz. O yüzden öldürmüyor.
Peki en başında cidden bizi öldürmeye çalışan bu varlık nasıl oldu da en sonunda bize yardım etti? Neden? Çünkü en başında zaten o varlığı biz çağırdık. Hayır, Walrider değil.
Öldürdük biz onu.
İçindeki kişiyi. Ana oyun ve ek paket aynı zamanda geçiyor. Waylon Park bir mail yolluyor. Evet, Miles yola koyuluyor. Biz o şekilde orada akıl hastanesinde cebelleşirken, bizi deneyler uygulanmaya çalışırken o bir şekilde akşamında orada akıl hastanesine varıyor. Zaten ilk hatırlarsanız Miles geldiğinde herkes kanlar içinde ve
Ortalık elli altı.
olaylar olmuş, üstüne geliyordu Miles. Kaza geçirilmiş bir şekilde asker olanları anlatmaya çalışıyordu. Delilerin etrafta dolaştığını. Bu yüzden ki Walrider iki karakteri de oyun boyunca saldırmaya çalışıyordu. Ki Miles bir şekilde en aşağı kata iniyordu ilk oyunda ve bu Walrider'ın projesi var. O projede bir kişiyi konak olarak seçmeleri lazım. Bir ruhun bir insanı seçmesi gibi. Korku filmleri izlemişsinizdir. Şeytanlar illa birinin içine girebilmesi için yani bir konağa ihtiyacı var dış dünyada bir şekilde durabilmesi için.
İçine giriyor, içine.
Murkoff şirketinin projesi de Walrider projesi ki bunun için insanları psikolojik bir şekilde iyice psikolojisini bozup trajediler yaşatıp ona, onlara imgeler gösterip onları o ortama hazırlıyorlar ve Walrider'ı kontrol etmesi için o kişiyi tutsak alıyorlar. Biz ise Miles olarak en son Walrider'dan kaçarken William Hope, yani o Walrider'ın hostu, konağı olan kişiyi buluyoruz. Yaşam ünitelerini kesiyoruz, yemeğini suyunu kesiyoruz.
Öldürüyoruz.
O zaten bir tüpün içinde çaresiz, sadece onun vücudunu kullanıyorlar ve Walrider'ı yaşaması için orada tutuyorlar. Bu şekilde biz suyunu yemeğini kestikten sonra William Hope orada nefessiz bir şekilde ölürken
Walrider da bize çöküyor.
Walrider da bizi sola sağa atıp bizi yaralıyor, bizi öldürmeye çalışıyor ki o anda William Hope ölüyor. Yani bu şekilde bir kişiye daha ihtiyacı var Walrider'ın yaşayabilmesi için. O anda bizim içimize giriyor ve oyunun sonuna gittiğimizde ki Outlast'ın sonu böyle son mu olur dedirttiren bir cinsteydi zamanında ama şöyle düşünün.
Gel lan diyor, kapıyor bizi.
Walrider artık bizim kontrolümüz altında ve bundan sonra bizi tarayan onca tüfekler
Hepsi boşa gidecek. Aslında ölmüyoruz yani, değil mi?
karşımıza çıktığı zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. Bizi tarıyorlar belki ama artık biz Walrider'a sahibiz. O çığlıklar, o karanlıkta gelen bizim göremediğimiz sahnedeki sesler tamamen bizim eserimiz.
Altına sıçıyor orada hepsi.
Biz öldürüyoruz.
Aleykümselam.
Hatta bu sahneden sonraki ek paketin o kurtarma sahnesi geliyor.
Bu da biziz.
Patronumuz orada havada balon gibi patlıyor ki Waylon Park orada kurtuluyor. Çünkü artık yeni host Miles. Miles da iyi biri ve bu şekilde Waylon'ı kurtarıyor. Ek paketin sonunda da zaten Waylon'ın artık Miles'ın arabasına binip oradan uzaklaştığını ve bütün dosyaları dünyaya yaydığını görüyorduk.
Bak.
Bu da zaten hani evet, yayması gereken kişi Miles'tı ama Miles olmasa da Waylon gidip de onları yayamayacaktı. Bir takım işi ve bu şekilde bütün hikaye bu.
Bize burada hızlı U çektiriyor.
O aradaki korkular, aynı ortamda bulunmalar. Evet, ama aklınıza şöyle bir şey takılmış olabilir. Doktor ne ayaktı? Chris Walker şu domuz domuz diye dolaşan iri yarma kişi ne alakaydı? Bunlar hakkında bir sürü söylenen şey var. Onlara da baktım ama bir dedikleri bir dedikleriyle tutmuyor. Cidden Walrider için Chris'in vücut aradığını söylüyorlar. O iri yarmanın bir şekilde birilerini öldürerek uygun vücudu aradığını söylüyorlar ki zaten vücut canlı lazım.
Allah Allah.
Neden birini öldürsün ki gibi çelişkiler var. Onun için onlara girmeyeceğim ama bunların hepsi yine denekler. Chris'in asker olduğu söyleniyor ve zaten bu program için travmatik bir süreçten geçmemiz lazım. Tabii bu kadar fazla kolan, kolların kopması, parçalanması, burada bulunmamız Miles'ın da aynı anda travmatik etkiye sahip olmasına yaradı ki böylelikle Walrider'ın yeni hostu oldu. Öbür gördüğümüz yüzü parçalanmış garip insanlar hepsi bu sürecin bir parçası.
Ha. Damat.
Sadece yani
Bu da ayrı bir deliydi ha. Bu da tam deliydi ha.
sadece farklılaşmışlar. Tam olarak istenilen elde edilememiş, farklı zihinsel hasarlara sebep vermiş. Çünkü bundan zevk alan insanlar var. Parçalamak en sevdikleri şey olabilir. Ama aynı deliler hastanesinde bu kadar fazla parçalamaya meyilli insanın olması tamamen bu sürecin bir ürünü.
Çok tehlikeli.
Yani ana olaylar Walrider projesi, Walrider iki tane ana karakterimizle alakalı. Öbür kişiler tamamen hikayenin tatlanması için bir şeker. Evet, <laughs> bu kadar da böyle karanlık bir konunun üstüne şeker, tatlandırıcı falan diye bitiriyoruz ama konu bu. Umarım video hoşunuza gitmiştir, umarım eğlenmişsinizdir ki korku videolarında hep bunu diyorum ama sonuçta kaliteli bir içerik olduğunda korksanız da eğleniyorsunuz. Korku oyunlarında ben de deli dehşet <laughs> eğleniyorum çünkü bazen haykırışlarım, tepkilerim
Güzel oyun ya. Harbiden güzel oyun yapmışlar oğlum adamlar ya. Yıllar sonra bile girdik oynadık. Oyunun hikayesini hiç bilmesem akar gider ya. Harbiden akar gider. Keşke mesela unutup oynasaydım, anladın mı? Unutma şansım olsa.
videoda gördüğümde çok komik oluyor. Bu tarz daha fazla içerik görmek istiyorsanız videoyu beğenip destek olabilirsiniz. Bedava olarak yapabileceğiniz <laughs> evet bu klasiklerden de e, en iyi şey bu. Beğenin bedava, abone olun bedava, eşittir bedava, bu tarz şeyler vardı zamanında.
Bu gazetecinin yüreği bende olsa dünyayı fethederdim. Ha, ayık olacaksın.
Şu oyunun şüphesiz en gergin yerlerinden biri parmak kesme sahnesinden önceki kovalama yeridir. O küçücük boşluğa son saniyede sığmaya çalışmak. Oyunun her yeri gerici. Biz bildiğimiz halde bile bazı yerlerde çok gerildik yani, anladın mı?